Harika bir alabalık avı yapmaya gidiyoruz. Hasan abi de var bugün. Zamanında bayağı alabalık, güzel alabalık avları yapmış. Solucan getirdik yem olarak. Bir de güzel vibrasyonlarımız var. At çek yapacağız. Bugün güzel balıklar alma ümidiyle gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Biraz yorulacağız ama şapkam iyi mi ya?
Yorulmaya değer. Yani elimize şu iki metrelik bir sopa alacağız. En sağlamı o.
Hı.
Tık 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 tık.
İnerken sıkıntı yok ya. Çıkarken biraz sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle nelere katlanaraktan videolar çekiyoruz. Yoruluyoruz. Bazen balıksız oluyoruz. Videoyu paylaşmıyoruz. Böyle izleyip de bizi takip eden, abone olan arkadaşların hepsine çok çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam dayı, rast gelsin. Nasıl, var mı şeyler?
Vallahi yok, bir tane yakaladım. Ama küçük.
Ufak. Hatırladın mı beni?
Hatırladım. Orada bir tane kaçırdık ama yok. Orada bir yer yok.
Nerede?
Tam senin oradan havan değil.
Ben atacak yapalım.
Gümüş balığı getirdik. Hasan abi atçek yapacak. Ben de bir yemli deneyeyim. Ben de atçek yapacağım da bunu atalım dursun.
Ufacık duvaralar da var. O liplerde vardı ya, sen şey yapmamıştın duvaraları.
Küçük küçük. <laughs> ben
Ufakları hani verdiydim ya.
ben almıyordum ya.
Biliyor musun? Bak burada var. Şimdi işe yarar bunlar. Şahane. Taptaze abi.
Allah Allah.
Vallahi. Duvara da var abi.
Getir birini ondan takalım.
Bak.
Yem ipini dolayalım birine.
Vallahi.
Birine de solucan takalım.
Hiç dolamaya gerek yok. Bak ufacık bak bak.
En azından hangisine vurduğunu biliriz.
Bak abi ufacık ha. Fıstık gibi.
Adana'nın gümüş dubaraları. Getir bakayım.
Fıstık gibi bak. Ha.
Of.
Bunu tak abi hiçbir şey olmaz.
Silah.
Aslında ikisine de ondan takacağım.
Ama birine de solucan deneyelim ki.
İki tane mi takacağım öyle?
Yok.
İki duvara tak, aşağıda tak bir tane. Bir tane solucan tak. Zaten solucan atıyorum şu adam vurmuyor diyor. Sen şu duvara yap bak nasıl yiyor bunu. Bunlar en büyük vuracak.
Diyorsun.
Abi abi tak abi bir tane daha tak. Aşağı tak şunu. Hiç şey sarmana gerek yok. İp sarma bozma.
Çok hafif kuyruğunu tutturayım ya.
Bence niye abi iki tane al?
Kuyruk tarafını.
Düşmez ki bu. Düşmez abi. İnen büyük bak düşmez.
Diyorsun.
Hiç hiç al şunu da tak sen. Bence el oltası atacaksan bunlara duvaraya tak. Vurdum otursun buna. E, solucanı da el ipine at bence. Sen bilin gene. Tak onlara çok şöyle kol görüksün. İki iki yan yana. Al tak baba. Tak biraz dursun. Duruma göre hareket ederek sonra.
Tamam yeter, daha kaç tane vereyim?
Üç tane tak.
İki iğneli.
O ne?
Buna kurşun takacağız şimdi.
Ha, kurşun mu?
He he.
Pardon.
İki köstekli saçaklı.
Çok zaten uzağa atmayacağım ya. Bunun şifresini çözer de gümüş balına vurdurursak var ya. Bunda dört beş kiloluklar da var. Onlara böyle büyük gümüşten kandırırız yani. Gerçi vibrasyona vuran buna niye vurmasın ki? Biraz akıntı var ama şu otuz gram kurşun yine ideal olacaktır. Ya Allah diyelim. Şuradan atalım abi. Zaten çok uzağa atmayacağım. Yeter. Çok da güzel gitti. Dursun öyle. Bu iğnenin zaten şakası yok. Bir kere takılması yeter. Şu söğüt ağacından da özür dileyerek şunu da takalım. Evet. At çeke geçelim abi. Yine kullandığım sahteler Deep Pike'ın arkadaşlar. Çok güzel bir vibrasyon. Fiyat performans ürünü. Yakalayamadığı balık yok. İstavrit bile yakaladım ya. Diğer ürünlerin şeyine göre kıyasla bayağı iyi. Bu akıntıda böcek yiyor, bir şey yiyor işte burada. Bakalım vibrasyonla kandırabileceğiz mi? Basarsa da bu akıntıda büyük basar yani. Sanki alabalık. Numaraya vurdu sanki. Bunun yerlisi adam. Böyle somon yumurtası var arkadaşlar. Daha doğrusu alabalık yani alabalık yumurtası. Onlar bunu takıyor. En iyi yem diyor. Geçen sefer de zaten görmüştüm, almışlardı bundan. İyi balık yakalamışlardı bundan. Bunu hemen bir takım yapalım. Güzel yem ipiyle de saralım. Gümüş balıklarından çok fazla ümidim yok ya. Senin misinan nerede? O şey, onu ver de bana. Eyvallah abi kalsın. elli gram kurşun. İpi zedelemesin diye araya bir tane top. Dünyanın neresine gidersen git aynı takım. O bir böcek sesi mi öyle pırır eden böyle falan? Böcek de atılır ha. Hani? Ha? Ne o? Bakayım.
Şuna bak hemen mantar.
Abo, somon yumurtası işte bu.
Ne işte şahane yağlı kadar. Kamışlar.
Karışma bende şimdi dur sen. Şimdi güzel bir iğne yapalım. Ne küçük olsun ne büyük olsun. Şu.
Çok mu küçük? Yok, ideal ya. Neyse balığı görelim de bu üç yoluk balığı yine alır. Şey var, el oltası. Zaten vibrasyona da vurmazsa diğerini de yapacağım böyle yemli.
Yaptım bir tane ya. Vurursa vurur. Çok yağlı ya baksana. Bizim ya. Dehşetmiş ha.
Somon yumurtası da varmış. Ne yaptın şunları, mantarlı mı yaptın?
Mantarlı yapıp şöyle biri oraya bir atayım. Güzel bir yer var. Burada dönüyor orada.
Dene bakayım. Hasan abinin balık azmine aşığım ya. beş dakika. Her türlü şeyi dener arkadaşlar. Mera'nın doğası nasıl Hasan abi? Gittim hoşuna.
Biraz daha ufak bir yer bekliyor.
Suyu bırakmışlar demek.
Suyu bırakmışlar mı?
Su düşmüş herhalde.
Düşmüş mü?
Düştü mü?
Ha, bayağı düştü ha, bu buradaydı bak.
Öyle mi? He.
Şu suni somon yumurtası, öbürü de gerçek somon yumurtası. Bunu şöyle edip şöyle ettikten sonra hafiften de bir yem ipi dolarsak biz bu işi çözdüktür. Bunu hemen düzleyelim. Somon yumurtasını da çektik. Yem bu vaziyeti aldı. Bu da son hali. Bunu hemen atalım abi. Havyarı düşüttürmezsek, havyarı düşüttürmezsek bunun üstünden balık gelir yüksek ihtimal. Hadi kısmet. Hayırlısı olsun bakalım, bunu bir atalım abi. Biraz da ileri atalım. Çok güzel gitti. Önce yaslayalım. Büyük somon var. Şu kalamayı biraz bir şey açalım. Harika. Bunda böyle dursun belki. Dayı aldım diyor. Ufak herhalde.
Evet.
Havyar atıyor arkadaşlar. Gezdiriyor bak. Bayağı ufak ya. Yok yine iyi ya. İyi maşallah, güzel.
Yo, bir tane kaçırdım zaten az buradan. Ama yukarıdaki çok büyüktü.
İyi, hayırlı olsun bak. Aldı yüksek ihtimal dostlar. Aldı mı? Oo güzel. Evet, karşıdan çıktı. Güzel balık. Aldım geliyor. <laughs> Havyarla aldım. Üstünde kaçmazsa eğer. Bayağı iyi yalnız bu. E, maşallah. Gel bakayım gel. Kaldıracağız, varsa kısmette gelir, yoksa gider, ne yapalım. Yutmuş zaten.
İyi seninki güzel bak.
He güzel maşallah, iyi. Yutmuş.
Ayıralım mı kadın?
Havyar taktım he. Zaten yutmuş direkt.
Biz eskiden çocukken böyle iki üç tane bağlardık. Yalan yukarılardan yakalardık. Üç, iki tane üç tane balık yakalardık.
Hı.
Burada bir tane bağlıyor.
Havyar da daha üstünde. Güzel arkadaşlar. Yani limitte bir balık. Devam. Bu arada bu Berkley'in kurtçuyla yumurtayı deniyorum arkadaşlar. Böyle bir atalım bakalım onu da. Buna da vurur yüksek ihtimal. Çok kaliteli bir misin Abdül dayı. Bu seni bayağı götürür. Ratlarda sarılıydı. Ben bunu söktüm. Şu ratı bana fazlasını tutuver şöyle, ağırlığını al bana. Bir oltayı tut. Hı hı.
Koş koş koş.
Çok güzel vurdu da bıraktı.
Yok, bıraktı. İyi vurdu ya. Vurur mu bir daha? Bu boyu da harika. Gözüne girmiş herhalde. Gözüne girmiş. İyi, güzel, hayırlı olsun. Gitmesin ha suya. Suya gitmesin. Bir ayaktan büyük. Evet dostlar, buraya gelip böyle bak. Orada bir tane daha var. Bunu daha önce çıkartmışlar. Ve balık çürümüş. Leş olmuş yani. Böyle topladık, iki üç tanesini yaktık. Getiriyor, atıyor buraya, takıyor. Bu vaziyete geliyor. Bence tırıvırı. Aynen öyle. Bak. Gördün mü? İnanılmaz bir şey. İpini burada bırakıyorum ama bunları atıyoruz kardeşim. Bir tane de burada. İnanılmaz bir şey ya. Niye bunu buraya attı gitti ki? Al, bir tane de burada var. Onları alacağız. Onları alacağız. İpi kalsın. İpi kalsın. Bir de inanılmaz bir akıntı var. Bunu buraya böyle attım da. Taksam böyle binlerce seni öldürüyorum burada. İplerim burada. Tamam mı? Bunlara el koyuyoruz. Türk balıkçısının güvenli ellerinde kardeşim. İplerin de burada. Gelirsin bunları çekersin. Başka var mı? İnanılmaz bir şey. Bir de atmış sol tarafa doğru gitmiş oltalar. Neyse, el koyduk. Yo, güne de imha edelim abi. Al. İnanılmaz bir şey ya. Hadi rast gelsin Abdül dayı. Kısmetimizde iki tane balık varmış dostlar. Geldik, uğradık, bir ziyaret ettik. Şimdi dönüyoruz geri. Adamın tırvırısını yırttık, parçaladık, çöpe attık abi. İpini bıraktık. İzlerse oradaki arkadaş, yapan arkadaş, yapmayın dostlar, atmayın onu. Atmayın abi. Bir sürü balığı öldürüyor. Binlerce balığı katlediyor yani. Avı sonlandırdık dostlar. Kısmetimizde vardı yine. Bugün Hasan abiyle birlikte geldik. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşürüz. Allah'a emanet inşallah.